Bir eylem yapacak. Şimdi bu haber o eylemin ve çarşıyla Türk Kızılay'ının haberi. Bu bütün Türkiye'ye açık çağrı.
Duyuruyu Forza yaptı. Bu resimle, bu ifadeyle, bu marşla.
Hadi hisset bu hislerimi, hadi hisset bu hislerimi.
Resme bakın, İnönü'yü gördünüz. Etrafına bakın, ne gördünüz? Hah, işte orası Van Gölü. Ve yukarıda bir yazı. Kartallar diyarında gücenmiş bir kedi. Kedisi ünlüdür Van'ın ve bütün kedileri üşüyor şimdi. Kadınları, erkekleri, çocukları, bebeleri üşüyor hepsi. Üşüyor Van. Bir kampanya başlattı çarşı. Yine Kızılay'la kol kola. Kışlık yiyecek toplayacaklar İnönü kapılarında. Kumbaralar koyacaklar. Hesap da açıldı adresi Türk Kızılay'ı olan. O paralarla Van için konteynerler alacaklar. O giysileri Van'a yollayacaklar. Üşümesinler diye. Hadi hisset diyor ya marşı Beşiktaş'ın. Pazar günü Galatasaray maçında üşümeyi hissedecekler. altmış beşinci dakikada. altmış beş Van'ın plaka numarası. altmış beşinci dakikada çarşı soyunacak. Kapalı işte böyle olacak. Kapalı üşüyecek, Van'ı hissedecek. Ta iliklerinde, içinde. Çarşı bir de kocaman bir güneş yaptı. altmış beşinci dakikada kapalıdan doğacak, elden ele bütün İnönü'yü dolaşacak, doğma başlayan Van'a sıcacık bir güneş yollanacak. Bir ucundan Türkiye'nin diğer ucuna bir güneş gidecek. Güneş hepinizin, hepimizin üstünden geçecek. Siz de bir el atın, güneşi büyütün, Van üşümesin. Giysilerinizi verin götürsünler, bozuklukları verin toplayıp konteyner alsınlar. Kızılay'la kol kola Van'a taşısınlar. Üşümesin Van, üşümesin çocuklar, donmasınlar. İnönü'ndeki maç kaç kaç biterse bitsin, Van kazansın. Hükmen. İnönü'den Van galip ayrılsın, yürekten.
Dedim ya, boş yere değil.